Obsesif kompulsif bozukluğu olanlarda çoğu zaman birden fazla obsesyon türü bulunur. Hem temizlik obsesyonları, hem kuşku ve kontrol obsesyonları, hem tabu düşünceler bir insanda olabilir. Ortalaması 4'tür. Bir hastada aynı anda 4 obsesyon bulunur. Biri çok daha ön planda olabilir. Seyir zaman içinde genellikle farklılık gösterir. Bir obsesyon türü hafifleyip hatta tamamen yok olup diğer obsesyon türü ön plana geçebilir. Genellikle böyle seyreder. Hatta o zamana kadar hiç ortalıkta olmayan yepyeni bir obsesyon ortaya çıkabilir. Mesela tabu düşüncelerle başlamış bir hastalık, cinsel obsesyonla başlamış bir hastalık ortadan kalkıp sağlık obsesyonlarıyla devam edebilir. AIDS mi kaptım? Bende sarılık mı var? Bunların o ortadan çıkıp bir yangına mı sebebiyet vereceğim? Devamlı elektrikli cihazları kontrol et. Elektrikli cihazların ocağın fotoğrafını çek. İşe git. Telefonundan devamlı bu fotoğraflara bak. Bir daha bak, bir daha bak. Eve telefon et, ocağı kapatmış mıyım? Genellikle birinin bitip bir süre sonra başkasının başlamasıyla devam eder, tedavi edilmediği müddetçe.